Bir sabah uyandığında yatağının başucunda küçük, siyah bir kutu buluyorsun. Üzerinde sadece tek bir cümle yazıyor. Bu kutu geleceğini değiştirebilir ama nasıl değiştireceğini bilmiyorsun. Kutunun iki özelliği var. Açarsan hayatında çok büyük bir değişiklik gerçekleşecek. Açmazsan şu anki hayatın aynı şekilde devam edecek. Ama işin ilginç yanı şu. Kutuyu açtığında bu değişiklik iyi de olabilir, kötü de, üstelik oran bile verilmiyor. %1 mi iyi, %90 mı kötü? Tamamen belirsizlik. Şimdi düşün, bugün bulunduğun noktada risk almaya değer mi? Sıradan bir hayatın garantisini mi seçersin? Yoksa bilinmeyenin cazibesine mi kapılırsın? Kutuyu açmak cesaret midir yoksa delilik mi? Günün sonunda soru şu. Hayatının yönünü değiştirme ihtimali belirsizlikle gelen tehlikeye değer mi? Yorumlara yaz. Sen o kutuyu açar mıydın yoksa dokunmadan bir kenara mı bırakırdın?